Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle tavuk doldurması paylaşacağım. bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı salça, dört beş kaşık zeytinyağı, altı yedi adet kuru soğan. Kuru soğanlarımızı yarıya bölerek ince ince, çok küçük olmayacak şekilde doğruyoruz. Çok küçük olursa fazla eziliyor. O yüzden çok küçük doğramayın soğanlarınızı. İyice ovuyorum soğanlarımı. Bir çay kaşığı salçamı, diğer baharatlarımı, pul biber, karabiber, kimyon, tuz, hepsini ilave ederek soğanlarımın iyice acısı çıkması için ovuyorum. Daha sonra iki yemek kaşığı kadar zeytinyağımı ilave ederek karıştırıyorum. Zeytinyağını parlaması için koyuyorum. Bu şekilde tavuğumuzu dolduruyoruz. Soğanlarımızı iyice yerleştiriyoruz. Tavuk değil aslında, horoz. Horoz doldurması diyelim biz buna. Evet, iyice bastırarak yerleştiriyoruz. Bayağı iri bir horozdu. Bu şekilde büyük bir iğneyle, kalın bir iple dikiyoruz arkadaşlar. Dikişim çok iyi değildir ama tavuk dikebiliyorum. Evet, bu şekilde sonlara yaklaştık, dikiyoruz. Daha sonra ayaklarından bağlıyorum ki açılmasın. Evet, iyice bağlıyorum açılmaması için. Sonra düdüklümüze yerleştiriyoruz. Horoz biraz zor sığdı düdüklüye. Maksimum seviyesine gelmeden, gelmeyecek şekilde suyumuzu ve bir kaşık tuzumuzu ilave ediyoruz. Düdüklümüzün kapağını kapatarak pişirmeye alıyoruz. Horoz biraz büyük olduğu için bir buçuk iki saat pişti. Normalde bir, bir buçuk saat yetiyor. Kasaplardan alınan tavuklar da değişiyor saat. Biraz fazla büyüktü dediğim gibi. Fazla pişirmeyi tercih ettim. Biz biraz da fazla pişmiş seviyoruz zaten. Etler lime lime olacak. Evet, iplerini açıyorum. Gayet rahat çıkardım. Bakın, o kadar güzel pişti ki horozum. Şimdi butlarından ayıklamaya başlıyorum.
Etleri harika pişti. Mis gibi kokuyor. Tek tek parça parça alarak tavuğumuzu temizliyoruz. Bizim kendi bahçemizden, kümesimizden bana temizlenerek, kesilerek bugün geldi ve hemen pişirmek istedim. Sizler için paylaşmak istedim. Evet, beyaz olanlar göğüs eti. Çok sıcak olduğu için bıçakla müdahale ediyorum. İçleri daha da sıcak. Bu şekilde etlerimi iyice ayıklıyorum. Biraz da şimdi soğanından çıkaralım. Pişmiş soğanlarımızdan doldurduğumuz. Evet, tavuğumuzun içine doğrayarak koyduğumuz soğanlarımız mis gibi pişmişler. Kaşıkla çıkarıyorum soğanlarımı. Borcamın bir kenarına alıyorum. Sadece pilavla servis edebileceğiniz bir yemek. Tek başına bile bir öğün yapabilirsiniz. Yanına herhangi bir yemek yapmanıza gerek yok. Şimdi tavuklarımı ince ince didikliyorum. Bu şekilde ince ince didikledim sizler için. Bizim horozumuz biraz büyüktü evet, ama bir avlu yedik bunu. O yüzden bize tam yetti. Normalde biz de ailecek yapacağımız zaman biraz daha küçük yaparak, pişirerek tercih ediyoruz. Evet, tavuklarımı didikledim. Bu şekilde hepsini. Beyaz olanlar göğüs eti arkadaşlar. Siyah olanlar butlarının eti. Derilerini de bir kenara koydum. Tercihe bağlı yiyen olursa diye. Soğanlarım. Evet, soğanlarım çok güzel pişti. Şimdi ben bu şekilde servis edeceğim. Soğanlarımdan bir iki kaşık kadar dibine koyuyorum kasemin. Daha sonra beyaz etlerinden, daha sonra siyah etlerinden koyarak pilavımı koydum. Biz genelde nohutlu pirinç pilavıyla tercih ediyoruz. Sizin tercihinize bağlı gerisi bulgur pilavıyla ya da şehriyeli pirinç pilavıyla da ya da dövme pilavıyla tercih edebilirsiniz.
Harika oldu. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni bir paylaşımda buluşmak üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.